Şimdi bu arada hemen söyleyeceğim. Bugün arkadaşlarımız Kapalı Çarşı'dan bir haber yapmak için gitmişler. Orada biraz esnafın tepkisiyle karşılaşmışız. Esnafın tepkisi niye ola ki diye soracak olursanız oradaki ürünlerin açıkta satılıyor olmasıyla alakalı. Belediye de zaten bu durumun gayet farkında. Zabıta yetkilileri, diğer yetkililer bu durumun gayet farkında. Zaman zaman oraya incelemelerde bulunmak üzere gidiyorlar ama özellikle şu koronavirüs olayından sonra lütfen kapalı çarşı esnafı ve diğer esnaflar temizliğe sizler de olabildiğince riayet edin. Bununla alakalı emniyette kapalı çarşıya sıkı önlem başlığında haberimi aktarmak istiyorum.
Elazığ'ın tarihi çarşısı Kapalı Çarşı'da koronavirüs tedbirleri kapsamında Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından sıkı önlemler alınıyor. Gün içerisinde ihtiyaçlarını karşılamak için kapalı çarşıya gelen vatandaşların yoğunluk oluşturmaması için çarşıya ziyaretçi kısıtlaması getirildi. Emniyet personeli tarafından kapalı çarşıya gelen vatandaşlarımıza bu süreçte evlerinde kalmaları yönünde sürekli bilinçlendirici açıklamalar yapılarak uyarı anonsları geçiliyor.